Oğlum dükkanı biz büyüttükçe böyle dikine doğru mu enine doğru mu şey olacak ya? Büyüyecek. Aa görev geldi. Dostum kötü haberlerim var. Dinleme cihazı çalıştı. Diğer internet kafe sahipleri beni ortadan kaldırmayı plan. Onların işini bitirmeliyiz. Onları bitirirsek daha fazla müşteri olacak. Sadece bunu yapmak için bin beş yüz dolara ihtiyacım var. Bomba fiyatları arttı. <laughs> Ya amına koyayım. Herif. <laughs> bin beş yüz dolar istiyor lan. Diğer dükkanı patlatacakmış. Al kardeşim. Ay dur. beş dakika bekle. Bekle beş dakika. Adam psikopat çıktı. <laughs> Ulan acaba bombacıları diğer internet kafe mi yolluyordu lan bize? Gel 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 gel. Beyler bombacı tutacağız hadi seri. Al reis. Oh siktir. <laughs> Amına koyayım sekiz tane ölü var ama <laughs> internet kafesini patlatacağız. Reis eline sağlık ya. Şimdi bana müşteri mi çok mu gelecek? Hadi inşallah. Dur lan bir bombacı geliyor. Şurada durayım da yumruğu vururum. Gidip bakayım mı lan? <laughs> Dur gidip bakacağım. Bence aynen duruyorlar biliyor musun? Acı haberi aldım. Aman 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 aman. İnşallah önemli bir şey yoktur ya. Allah'ım ya. Samet! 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 Boynuna ne olmuş Samet? Hala sigara içiyor orospu çocuğu. Ah! <laughs> Gelecek bütün müşteriler ölmüş. <laughs> Samet'im. Sik gibi uzanmışsın Samet. Kim yaptı sana bunu? Benim dükkanda hala para kazanıyor. Şerefsiz gibi patlattık burayı. Şunları alamıyor muyuz amına koyayım? Satarız ya. Çal abi çaldır. Herkesin kafası aynı mı çalışıyor? Oğlum şu V R H T C bu ya. H T C V R kolu var. Bunları alamıyor muyum ben? Allah'ım. Herif iguanaya dönmüş lan. Öldükten sonra. Tamam arkadaşlar, rakibimiz kalmadı.